Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine yekulûne rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Sadakallahul azim. Bugünkü hutbemizin mevzuu çocuklarımızla ilgilidir. Muhterem müminler, küçük yaşlarından itibaren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yetişen Enes radıyallahu anh'ın Ebu Umeyr isminde bir kardeşi vardı. Ebu Umeyr kuşları çok seviyordu ve serçe besliyor idi. Bir gün bu küçük çocuğun mahzun hali Efendimizin dikkatini çekmişti. Nedenini sordu. Ebu Umeyr'in serçesinin öldüğünü ve bundan dolayı çok üzüldüğünü öğrendi. Bunun üzerine rahmet elçisi Ebu Umeyr'in yanına gitti. Şefkatli elleriyle onun başını okşadı ve onu teselli etti. Üstelik bununla da yetinmedi. Küçük arkadaşının evine taziyeye gidip onunla uzunca bir süre sohbet etme büyüklüğünü de gösterdi. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz bir şefkat elçisiydi. O bir merhamet pınarıydı. Kaybettiğimiz çocuk yanımızı bizlere yeniden o hatırlattı.
Özlediğimiz masumiyetimiz de bizi yeniden o tanıştırdı. Onun için çocukluk ve çocuklar insanın içindeki cennetin nefesiydi. Aziz müminler, çocuk göz aydınlığıdır, gözün nurudur. Bize Kur'an böyle öğretir, böyle söyler. Göz nurunu yitirdiği zaman önünü göremez, istikbalini kaybeder. Aile ve toplumun istikbali de çocuklardır. Çocuk ihmal edilir, ötelenir ve örselenir ise aile ve toplum geleceğini göremez. İnsanlık çocuk için iyilik düşünmedikçe, dünyayı çocuklardan geleceğine göre tasarlamadıkça huzura kavuşamaz. Çocuğa yeryüzünün küçük ve onurlu halifesi gözüyle bakmadıkça felah bulamaz. Şu bir gerçektir ki bütün çocuklar masumdur ve bütün çocuklar her türlü güzelliği hak eder. Kıymetli kardeşlerim, üzülerek belirtelim ki bugün dünya çocukları doğuştan sahip oldukları haklardan mahrumdur. Onlar Peygamberimizin merhametine ne kadar da muhtaçtır. Zira şefkat ve merhamet yoksunu günümüz dünyasında pek çok çocuk ihmal edilmekte. Türlü istismarlara maruz bırakılmaktadır. Kimi çocuklar barınma, beslenme, sağlık, eğitim gibi en temel haklarından mahrum bırakılmaktadır. Kimileri taşıyamayacakları beden ve duygusal yükler altında ezilmektedir. Kimileri ise acımasızca sokağın yalnızlık ve sahipsizliğine, açlık ve ölüme terk edilmektedirler. Aziz müminler, gönül coğrafyamızdaki çocukların her gün arş-ı alaya yükselen feryatları yüreklerimizi dağlamaktadır. Musul'da, Halep'te, Arakan'da ve daha pek çok İslam beldelerinde her gün onlarca, yüzlerce yavru zulüm altında inlemektedir. Nicesi ya sakat kalmakta, ya yetim bırakılmakta ya da hunharca katledilmektedir.
Bugün ümmetin geleceği zulüm ve vahşetin, savaş ve şiddetin karanlıklarında yok olmaktadır. Kendilerine huzurlu bir dünya bırakmamız gereken nice yavru dehşet içinde kıvranmaktadır. İnsanca yaşayabileceği bir diyar ararken aylan çocukların cansız bedenleri umutlarıyla birlikte kıyıya vurmaktadır. Aslında kıyıya vuran sadece çocukların cansız bedenleri değil, tüm insanlığın insaf ve istikbalidir. Üzerine yağan bombaların altında ümran çocuklar kendisine uzanacak bir yardım eli beklemektedir. Aslında göçük altında kalan bütün insanlığın vicdan ve merhametidir. Nice masum, mazlum ve mağdurlar her gün insanlığı yüce yaratana şikayet etmektedir. Değerli kardeşlerim, unutmamalıyız ki çocukların varlığı bizim için bir imtihandır. Yazık ki her geçen gün bu imtihanı kaybediyoruz. Yeryüzündeki her bir çocuğun gözyaşından biz sorumluyuz. Hesap günü yetimlerden sorulacağız. Öksüzlerden, evsizlerden sorulacağız. Öyleyse çocuklara daha erdemli bir insanlık, daha güzel bir dünya, daha güzel bir toplum bırakmak için çalışmalıyız. Her geçen gün etrafımızı saran kötülüklerle hep birlikte mücadele etmeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez uyarısı gereği merhameti kendimize şiar edinmeliyiz. Evlatlarımızı rahmet ve şefkat ikliminde yetiştirmeliyiz. Onların o tertemiz gönüllerinde var olan Allah sevgisini pekiştirmeliyiz. Peygamberimizin örnek ahlakını yavrularımıza iyi tanıtmalıyız. Eğitimlerini sağlıklı ve doğru yapmaları için çabalamalı. Sunulan imkanları iyi değerlendirmeliyiz. Milli ve manevi değerlerimizle bütünleşmeleri için gayret göstermeliyiz. Yüce Rabbimiz bizlere çocuklarımız için daha güzel, daha güvenli bir dünya kurmayı nasip etsin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam ila âhil âye. Sadakallâhul azîm.